Bugün ne izleyeceğiz biliyor musunuz? Bugün önce arabalar gidecek Minecraft köyüne dalacak. Ondan sonra da gidecek tuvalete tek atmaya çalışacak. Böyle garip bir VS videosu izleyeceğiz. İzleyin sonuna kadar. Beğenirseniz like atın. 2000 like'da yenisini çekeriz. Videoları Wrecking Moments kanalından izleyeceğiz. Siz de bu tarzda daha fazla video izlemek istiyorsanız o kanala gidip abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi Nether portalı gördük. Hadi bakalım, buraya dolmuş mu? Dolmuş gidiyor. Aha, üstünde de bir şey var onun, merdiven mi? Dolmuş gitti. Köye daldı. Evet, köydeki evlerin tepesine çöktü. Creeper geldi. Creeper'lar patlattı. Bir şey diyeceğim. Creeper dolmuştan daha fazla hasar verdi köye. <laughs> Saçma oldu o biraz. Sırada taksi. Yolla. Bir taksi yolla. Camdan içeri girdi taksi. Oha. Abi yeri yıktın hep. Çık çık çık. Geldi Creeper geldi. Creeper geldi. GG. Abi bir şey diyeceğim. Creeper'lar gerçekten arabalardan daha fazla hasar veriyor ya. <laughs> Kendinizi patlatmasanız daha iyi olmayacak mı? Sırada böyle nostaljik bir araba uçuyor. Evet bebeğim. Köyün istinat duvarına çarptı. Hiç köylü yok mu ya etrafta? Ho ho. Ho diyecek bir köylü yok mu? Yok. Aha, şu an arabayı yakalayamadılar. Araba şu an deli dana gibi etrafta gezerken Creeper'lara çarptı. Burnu da, oha, bu kadar Creeper patlarsa yalnız sıkıntı olur. Patlayacak mı hepsi? Aa, patlamadılar, iyi. Bu hangi araba olabilir? Serçe. Nitrolu serçe gidiyor.
Don't forget to like and subscribe.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın diyor.
Thank you, and have a great day.
Evet, bence de gidip o kanala kesinlikle abone olmalısınız arkadaşlar. Açıklamalara da bırakırım kanalı. Aha, terasa daldı, oha. Oha, terasa daldı. Yuh, terası mahvetti. Geldi tarla, tapan ne varsa. Merhaba Creeper'lar. Ama bunu kimse yakalayamayacak mı? Serçeyi kimse yakalayamıyor şu an. Deli dana gibi tarlalara dalıyor bu. Abi araba paramparça oldu. Gaza yüklendikçe yere gidiyor ya. O ilginç. Evet, yine Creeper'lar efsane bir hasar verdi kendi köylerine. Oha. Bir şey diyeceğim bak, bu derdo. Bu çok derdo. Uçuyoruz Nether'dan, portaldan bebeğim. Binaya yandan. De çok da bir şey olmadı ya açıkçası. Çok da beklediğim hasar olmadı. Aa, bebeğim. Bir şey diyeceğim. Oha, patlamadı araba.
Oha. Patladı mı? Gerçekten ama beklediğim hasarı hiç veremedi ya. Boyutuna aldandık. Sırada bir kar küreyici diyebilir miyiz buna? Öyle bir şey, evet. Küre bakayım. Aha, creeper'lar bekliyor orada, gördüm onları. Ha, şöyle tarlayı bir sür şöyle. Ha, hasadı bir al bakayım. Kamyon şu an kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet. Okul servisini gördü. Kendi kendine taklalara falan kalktı. <laughs> Aha. Evi de yıktı. Yine yan yattı. Bu ne deli gibi bir araba ya. Evet. Kendi kendine bir şeyler yapıyor ve anlamıyorum şu an ne yaptığını. <laughs> Bu araba kendine bir şeyler yapıyor. Kendini deli gibi yaptı. Patlatın şunu ya. Creeper gel buraya, patlat şunu. Bu delidir, başımıza beladır ya. <laughs> Baş belası. Ha. Gömlet bebeğim. Oh yes. Bu ne abi, deli gibi. Aha, sırada pembe nostaljik bir araba. Hadi bakayım. Direkt Creeper'ların kucağına. Ve GG. Yok, bu da çok kötüydü. Hiç iyi olmadı. Bu sefer kar küreme aleti olmayan kamyondan. Geliyor. Uçuyoruz. Oo. Oo. Creeper'lar ne bakıyorsunuz, gelsenize. Aha, araba yerin dibine girdi. Sırada bir ego. Abi ne çok araba varmış. Sırada bir ego. Tamam. Hadi bakayım ego. Araba büyük olunca çok da bir etkili olamıyor ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Creeper'lar çok kötü yerde konuşlandı. Aşırı kötü bir yerde bekliyor Creeper'lar. Her gelen o binaya çarpacak, Creeper'ların üstüne düşecek. Oha, bu ne? Yuh, bu ne? Vinç mi? Vinç mi? Roket atar mı? Her neyse. Dur bakalım, fena bir şey geliyor. O ne ya? İpi döne döne geliyor. <laughs> Wow. Camlar falan, creeper'lar. Abi creeper'lar yanlış yerde. Yani aslında doğru yerde ama bizim için yanlış yerde creeper'lar. Aha, Lambo. Salladım ama bence çok Lambo yani. Pembe spor araba gidiyor şu an. Bu bir şeyler yapar. Hantal değil çünkü. Oo. Gazla.
Evet, sol binaya gir. Heh. Oraya. Heh. Oh. Oh. Aha sıkıştı. Aha çimento arabası. Diğer Kamil sıkıştı ya. Hiç iyi olmadı. Bu arada boğazım gıcıklandı, su içeceğim arkadaşlar. Oh. Öksürmek istemiyorum çünkü videonun ortasında. Çimento arabası da cort. Zaten hantaldı yani. Bu dorsesiz bir tır gidiyor bebeğim, gazlıyor. Hadi bakayım şehre bela gibi çökecek mi? Oo. Bu şehri yok edemeyiz bu arada ya. Mümkün değil yani. Şuna bak, daha battığı yerden çıkamıyor ki. Bu ne? Ekskavatör. Haydi bakayım. Sakin ol. Evet. Çok saçma oldu. Aha düzeldi ama. Aha devam. Aha. Aha. Yıkıyor. Aha. Yıkım ekibi. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Bir şey diyeceğim, harbi yıkıyor. He, o lüks evi yık. Ha. Şeymiş bu. Gecekonduymuş bu. Bu ruhsatsızmış. Yık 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 yık. Patlat. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun ama ekskavatör bir şey diyeceğim. Bayağı iyi iş yaptı. Bu da çok hızlı bebeğim. Oh yes. Hadi bakayım. Güzel bir iniş. Bir sürü creeper orada bekliyor. Sen de oraya git aynen. Görmüyor musun creeper'ları? Döndü. Ağaca dalacak. Bula bula ağacı mı buldun? Araba daha hiçbir yere hasar vermeden kafası gitmiş arabanın. <laughs> Araba dandik çıktı gençler. Aha. Gariban Creeper'ı aldı altına. Aha. Gariban dedik, Creeper tek attı. Sen de gel. Oh yes. Sırada bu ne? Defender mı? Bence Defender. Defender iyi iş yapabilir. Belim ağrıdı ya. Oha çok gittin. Çok gittin. Dur, haritadan çıkacaksın. Merhaba, Creeper'lara doğru sürme.
Maşallah dediğimiz 2 dakika yaşamadı ya. İş yapabilir dedik iyi ki ya. Oha. Aha. Explosion mı diyor, patlayıcı mı diyor, ne öyle bir şey diyor sanki. Fenasal bir tır geliyor. Fenasal bir tır geliyor. Patlayıcı mı yüklü bu? Explosion diyor. Aha kaldı. Saplandı kaldı. Abi yok, fenasal dedik, o da tır çıktı. Aha roket. Niye attın oraya roket? Oğlum niye oraya atıyorsun? Yanlış yere atıyorsun ya. Bak bu iyi iş yapacak. Rezal bu iyi iş yapacak. Aha. Roketleri attı. At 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 at. He sen böyle böyle yıkarsın binayı. He. Mantıklı. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok ki. Ateş! Düşüyoruz. Devam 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 devam. Ateşle ateşle. Ya niye öyle oldu ya? Çok daha iyi iş yapabilirdi de. Sırada garip bir ekskavatör mü gidiyor? Bu ne bu? Kendi kendine giderken zaten bir parçası oraya uçtu. Yarım yamalak bir şey oldu. Çok dandikmiş bu arkadaşlar. Evet. Daha gelirken tepesi falan gitmiş bunun. Oha. Oraya kadar gitti. Bunu eskitirler. Hiçbir şey yapamadı. GG Ezvin. Sen de patla. Heh, patlayın. Oo. Yeter artık. Diğer araba. Abi herkes patlıyor şu an. Oho. Sadece tekerleri kaldı, hala patlıyor. Yeter, dünyanın dibine geldik. <laughs> Abi şehre arabalar mı zarar verdi? Creeper'lar mı zarar verdi belli değil. Yuh, dünyanın çekirdeğine düşüyoruz şu an galiba. Aa, su çıktı aşağıdan. Çok ilginç. Hala patlıyoruz. Evet. Creeper'lar sağ olsun ülkeyi böyle böyle yok edecekler şimdi. Ne de güzel bir su çıktı oradan ya. Sen de patla. Heh. Sen de patla. Oo. Oo. Çekirdeğe geldik. Sonunda bitti arabalar. Şimdi de arabalar vs kocaman bir tuvalet. Hem de içi idrar dolu. Berbat. Hadi bakalım, bir sürü güzel araba var. Şöyle bir üstü açıkla başlayalım. Aha, orada da bir şey dönüyor. Oo! Hayda, parkurluymuş.
Çok kötü oldu. Ha bunlar o zaman tuvaletle vs mi atıyor? Evet, berbat oldu şu an. Aha, patlayıcılar. Değmedi patlayıcıya. Bunlar o zaman tuvalete varmaya çalışıyorlar. Yani kesin varamaya da bilir. Çimento arabası. Aha, kurtuldu çimento arabası. Tuvalete doğru gidiyor. Tam 12'den deliye bebeğim isabet. Iy. Tamam, çimento arabası. Ha, o zaman hasar verme değil mi amacımız? Geç. Süpersin. Yıkmaya çalışmıyor muyuz ya? Al işte. Abi bir milim sola gitsen olacaktı bir şeyler ama. Bu da boşa gitti. Şu an tuvalete girebilen bir tek çimento arabası var. Şu an efsane nitrolu spor araba gidiyor. Bu gider ya, gider gider. Aa bebeğim. Aha. Kapağı daldı. Arkada da kaldı. Aa, arabadan indik. Neyse, en azından hasar verdi ya. Yine vinç mi ne oldu belli olmayan dört kollu bir araba.
Don't forget to like and subscribe. Thank you, and have a great day.
Like atıp abone olmayı unutma diyor. Evet. Dediğim gibi açıklamalara bırakırım o kanalı. Gidin, böyle acayip efsane videoları var. Patla. Gidemedi ki ya. Hiç iyi olmadı. Sırada kar küreme arabası. Gider mi? Bence gider. Aha gitti. Şöyle sifon kısmına mı dalacaksın? Sifona. Oha, hiçbir şey olmadı. Oha. Sifona daldı. Bir kare bile düşmedi ya sifondan. İlginç. Tamam, yine nostaljik üstü açık araba gidiyor. Havalı araba. Bu varabilecek mi? Vardı. Sen de bu da hiç hasar veremedi abi, bu ne? He, o zaman biz tuvalete hasar vermeye çalışmıyoruz galiba. Tuvalete girmeye çalışıyoruz. Buradan bu çıkıyor. Ego gidiyor şu an. Ego. Kızılay'dan kalkan Ego. Evet. GG ez oluyor. En son hangi Ego'ya bindiniz? Hadi bakalım. Ben en son Ego'ya bayağıdır binmediğimi fark ettim. Evet. Çünkü bir yere gitmiyorum. Aha, ekskavatör de GGS. Ego ile gidilecek bir yere gitmediğim için Ego'ya da binmemişim, evet. Ekskavatör GG. Abi burada da bir şeyler yıkılıyor ya. Merdivenler falan. Burada da ayrı bir yapı var. Tank gidiyor. Haydi bakayım aslanım. Gazla. Bu ölecek. Aha, bu belliydi bak. Hep böyle oluyor. Çok güvendiklerim GGS çıkıyor.
Aynı gerçek hayatta olduğu gibi arkadaşlar. En güvendikleriniz GGS çıkar, görürsünüz. Aha. Aha. Bir de top atıyor. Bu. Bu da mı ekskavatör oluyor? Bu ama ekskavatör böyleli olan değil miydi ya? Bu böyleli. Aha bu girdi. Dipte ne oluyor ya? Ya dipte bir şeyler gördüm ama tam göremedim. Bu hava savunma. Hava savunma aracı şu an gidiyor. Gazla şimdi gazla. Evet. Bir silah at, bir şey at. Yetişebilecek mi? Yapamayacaksan boş ver. Ne beceriksiz bir arabasın sen ya. Git patlat kendini orada. <laughs> Vur kendini duvarlara ya. Aha mavi Tommy Vercetti arabası GTA Vice City. Evet GGS. Çok hızlı oldu ya. Bu yapı ne yapısı ya? Burada da bir yangın var ama anlamadım. Duvar sessiz tır gidiyor mu? Gidemiyor arkadaşım. Oğlum çok saçma bir yerde fren yaptın ya. <laughs> Yok ya. Al işte. Çok gereksiz bir fren oldu o. GG Zort. Sırada Defender'ımsı bir şey. Hadi bakayım bebeğim. Tam 12'den tuvalete. Oh mu? Yok aa. Kaldı sifon. Şeyde kaldı ha. Tamam girdi. Sıkıntı yok. Sırada odun yüklü, kütük yüklü. Bisikleti de kattı önüne derken bisiklete tek attı. Pardon bisiklet diyorum, motosiklet. Bu gidemeyecek. Bu varabilecek mi? Aha vardı. Oo bebeğim. Kapağı kırdın ama yok. Giremedi. Yine bir dorsesiz tır. Bu gidemez. Of. Oha. Aldı çevirdi çevirdi. <laughs> Dedim abi bu gidemez diye. Aa, haritanın dışına fırlattı. Oha hala gidiyor. Patlat kendini. En dandik buydu bence. Sırada. Oha forklift. Forklift gidebilir mi? Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Evet. Forklift GGS fail oldu. Çok kötü fail oldu hem de. Bu kesin Subaru Impreza var ya. Bak adım gibi eminim bu Subaru. Subaru ne yapıyorsun? Sana güvenmiştim. Neden böyle yaptın? <laughs> Ben seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Bu gider, bu kamyonet gider. Kamyonet gidiyor. Biliyorum abi. Bu gidecek biliyorum. Bak direkt deliksiz. Clop girdi. Ah, elimi masaya vurdum. Aa, acıdı. Sırada dorsesiz tır. Bu da gider. Bu da gider. Aha, gidemedi. Geri gel abim. Topla gel, topla gel, topla gel. Tamam, çarpınca dur. Ölünce dur. Süpersin. Sırada. Bu ne ya? Bu nasıl bir kamyon ya? Araba mı taşıyor bu? Bu galiba araba taşıyanlardan. Bu gider. Bu hadi bebeğim. Oo, bu da gidemedi. Bu da tuvalete giremedi. Yani senin için sevindim. Tuvalete niye girmeye çalışıyorsun ki ayrıca? Tank gidiyor. Ama bu fena bir tank ha. Bu öyle böyle bir tank değil. Ama gidemeyecek gibi geliyor bana. O gitti. Git hadi gir. Çok gazladın. Ne yaptın ya? Çok gazladın. Olmadı. Tankı da patlatamıyorlar ki. <laughs> Aa, patladı mı? Yo. Tankı patlatamıyorlar hakikaten. Aa, patlamış. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Yolculuk nereye? Evet. Ha tamam, evet. Diğer arabayı almaya gidiyormuş adam. <laughs> Tamam, bu gidemez. Aa, gitti. Ben gidemeyecek sandım ya. Gidemedi, evet. Ben demek ki çok öngörülü bir insanım ya. Benim içime doğdu gidemeyeceği. Sırada uzun bir tır geliyor. Uzun tır. Bu gidemez abi. Kesin o vuracak o. Net vuracak, net. Aha, vurmadı ya. Hayda. Bu giremez. Cırt. Geçmiş olsun. Giremediniz tuvalete. Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim yani. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çok garip şeyler izledik. Yani arabalar köyü mahvetmeye çalıştı. Oradan diğer arabalar kendini klozete sokmaya çalıştı. Çok ilginçti. Ama eğer izlerken eğlendiysen ve beğendiysen likelamayı unutma. Hepinizi şimdi bu kanallarda bekliyorum. Şu videolardan da devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.